<laughs> Gitti işte. Gitti, gitti. Al, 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 al.
Ee, kim gitti? Nereye gitti?
Misket gitti.
Misket kim ufaklık?
Bahçedeki kedimiz. Bizim evin önünde yaşıyordu. Bütün apartman ona bakıyorduk. Çok sevimliydi ama kayboldu.
Aa, tüh, benim de bir kere basket topum denize düşmüştü.
Ne? Misket de mi denize düştü yoksa? <laughs>
Öf Arif, söylediğin şeye bak.
Ha, benim de bir kere keşkülüm kaybolmuştu. Sonra bir baktım ki yemişim. <laughs>
Ne?
Yusuf dur şimdi. Merve sen de sakin ol. Bu durum için bir icadım yok ama misketin yakınlarda bir yerde olduğunu düşünüyorum. Araştırmalarıma göre kediler bazen kayboluyor, sonra da geri dönüyorlarmış.
<laughs> Hayır, ben iyi bakamadım. Ondan kayboldu. <laughs>
Seninle ilgisi yok ufaklık. Bizim de evimizin orada bir kedi var. Ara sıra gidiyor, sonra geri geliyor.
Öyle mi?
Öyle tabii. Sen gidince pisi pisi diye çağır onu.
Ha, benim de bir muhabbet kuşum vardı. Adı da neydi biliyor musunuz?
Neydi?
Cici kuş.
Hı?
Aa, gerçekten çok farklı bir isimmiş ufaklık.
Hı. Ha.
Ah, ah! Benim de çok sevdiğim bir evcil hayvanım vardı.
Kedi mi?
Kuş mu?
Köpek mi?
Tavuk mu?
Ayı.
Ayı mı?
E, nasıl ayı?
Kutup ayısı.
<laughs> Ve işte o an geldi. Hüsnü amca hikayeye başlıyor.
Ha.
İyi de Hüsnü amca, kutup ayısı kutupta yaşar.
<laughs> Öyle öyle. Zaten Kuzey Kutbu'nda tanıştım onunla. Baktım beni takip ediyor. Gel dedim, ne yapayım?
<laughs> O da geldi yani, öyle mi?
<laughs> Geldi geldi. Uçağa bindik. İki bilet aldık. Bir tam bir ayı.
Ha, e, e, iyi de kutup ayısını nasıl uçağa aldılar? İnanamıyorum.
Arif, sence bu hikayede inanılmayacak tek şey bu mu?
Ha, yok bir de şey var. Benim kutup ayım konuşuyordu.
Ne? Ne diyordu peki kutup ayısı?
Ee, şey, Hüsnü Bey, Hüsnü Bey, yine çocuklara hikaye mi yazıyorsun diyormuş.
Ee, e, ben anlamadım. Niye öyle demiş ki kutup ayısı?
Of, ufaklık nesini anlamadın? Kutup ayısı falan yok işte.
E, ama Hüsnü amcanın evcil hayvanı ne o zaman?
Bizonmuş Arif.
Hüsnü amcanın evcil hayvanı bizonmuş.
Neymiş neymiş?
Bidon muymuş? Ama bidon hayvan değil ki.
Aa, benim çok kafam karıştı. Hüsnü amca neden bidon besliyor? Evde sular mı akmıyormuş?
Bidon değil Arif. Bizon dedim, bizon.
Ha? Ee, bizon mu? En sevdiğim hayvan.
O zaman bizon şarkısı gelsin. Do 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 do.
İri iri dev gibi, bizonlar çok çok iri. Dört ayaklı kocaman, üstü kalın bir deri. Çok güçlüdür bizonlar, hep sürüyle yaşarlar. Bir de boynuzları var, koca koca bizonlar. Ormanda dolaşırlar. Üstünde kalın deri, kafasında boynuzlar.
<laughs> Keşkül gibi bir hayvanmış bizon. Bizon gibi başka hayvan bilen var mı?
Ben, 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 ben.
Oh, oh, dur Zekai. Şimdi tam sırası. Hayvan sayma oyunu.
Tamam, tamam, peki, peki, peki. Nasıl oynuyoruz? Son harfiyle mi buluyoruz?
Hayır, hayır. Bak şöyle yapıyoruz. Murat içinden alfabeyi saymaya başlıyor. Ee, Zekai dur diyor. Murat kaldığı harfi söylüyor ve Zekai onunla bir hayvan buluyor.
Ha, işte bu tam üç sayılık. <laughs> Hadi başla Murat.
A.
Dur.
F harfi.
A, fil.
Ay, fil çok güzel bir hayvan.
Hadi Zekai sen say.
Başlıyorum. A.
Hmm, o zaman dur Zekai.
K harfi.
Ee, K harfi. Aa, kuş kuş kuş. E, en güzel harf geldi bana. <laughs> Tam üç sayılık. Kuş diyorum kuş. Cik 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 cik.
Arif, Arif tamam.
Cik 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 cik. Babacım babacım.
Arif, Arif diyor.
cici kuş, cici kuş, cici kuş.
Arif, Arif tamam anladık ufaklık.
Hem bu sayılmaz. Kuş dendi. Muhabbet kuşu dendi.
Ama o zaman daha oyun başlamamıştı ki.
Olsun, saymıyorum.
E, tamam o zaman başka bir hayvan söyleyeyim. Hmm, K harfi. Ha, koala.
Ne? E, kovala mı? E, kimi kovalıyoruz?
<laughs> Kimi kovalayacağız Yusuf? Koala kovalanmaz ki.
Ay ne? Koala mı? En sevdiğim hayvan.
Hani en sevdiğin hayvan bizondu Sakine abla? <laughs>
En sevdiğim iki hayvan var. Bizon ve koala.
Bu da sayılmaz. Çünkü ben koalayı bilmiyorum.
Ha, sayılır. Bilmiyorsan anlatalım sana.
Anlatalım sana. İşte koala.
Koala la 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 koala.
Hey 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 koala, haydi beni kovala. Seni kovalayamam çünkü ben hiç koşamam. Sarılıyor ağaca, duruyor hep orada. Çok sevimli yüzü var, sanki hep uykusu var. Şaşırmış gibi bakar. Avustralya'da yaşar. Hey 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 koala, haydi beni kovala. Beni kovalayamaz, sarılır hep ağaca. Hey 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 koala, haydi beni kovala. Beni kovalayamaz, sarılır hep ağaca. Sarılıyor hep ağaca.
<laughs> Hadi Arif, sıra sende. Say.
Başladım. A.
Say bakalım.
Hı hı.
Say.
Hı.
Say. Biraz daha say.
Hı.
Evet. Say. <laughs> Say.
Şebnem durdur hadi.
E tamamdır.
Hı. A harfi.
Arif, iki saattir sayıyorsun. Hala A harfinde misin?
Ne yapayım? Yavaş sayıyorum ben biraz.
O zaman al bakalım. Antilop.
Ha?
Yine mi? Yine bilmediğim hayvan geldi.
Ne? A. Antilop mu? En sevdiğim hayvan.
Ha? Sakine abla, senin kaç tane en sevdiğin hayvan var?
<laughs> Ay sadece bizon, koala ve antilop.
Sakine Hanım, seni başka bir alana mı yönlendirsek?
He.
Mesela hayvanat bahçesi müdürlüğü. <laughs> Yapıyorum ya bu şakaları.
Evet evet. Antilop varsa olur.
Oh, oh. O zaman bugünün bir diğer hayvanı a, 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 antilop.
Aslanlardan hep kaçar, timsahlardan hep kaçar. Kurbağa gibi sesi var, çok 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 hızlı koşar. Antiloplar, antiloplar, Afrika'da yaşar onlar. Ceylan gibi, geyik gibi, kocaman boynuzları var.
Dört tane ayağı var, o Afrika'da yaşar onlar. Ceylan gibi seker o, hapur hupur ot yer o. Aslanlardan hep kaçar, timsahlardan hep kaçar. Kurbağa gibi sesi var, çok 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 hızlı koşar. Antiloplar, antiloplar, Afrika'da yaşar onlar. Ceylan gibi, geyik gibi, kocaman boynuzları var.
Ceylan gibi, geyik gibi kocaman boynuzları var.
Keşkül gibi, keşkül gibi kocaman boynuzları var.
Keşkülün boynuzu olmaz.
Ha, biliyorum evet. <laughs> Hadi Şebnem say.
Sayma Şebnem.
Niye Hüsnü amca?
<laughs> Çünkü Yusuf'un evine geldik.
Aa, ama tam da sıra bana gelmişti. Of. Şey... Aa, o, o da ne? O da ne?
Ne ne?
E, o işte buraya doğru geliyor.
Aa, İşte bu o, işte bu o. Misket bu misket.
<laughs> Vay! Demek ki dolaşmaya çıkmış ve bizim evin önüne gelmiş. <laughs>
Süper, süper, süper. İşte bu. Arkadaşlar, misket geri döndü.
İşte Sakine Hanım'ın en sevdiği dördüncü hayvan kedi misket.
Ha, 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 Aman Hüsnü Bey, dikkat!
Ne oldu? Ne, ne oldu, ne oldu? Lastik mi patladı? Ay, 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 aman ay.
Hayır, yaya geçidi işareti.
Ha, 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 tamam, tamam. Gördüm Sakine Hanım.
Bir şey oldu sandık Sakine abla.
Acaba Sakine ablanın tepkilerini önceden hesaplayan bir zihinsel hesap...
Dur!
Ah, ne, ne oldu? Neden durayım? Nasıl durayım? Çukut, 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 çukut. Sistemi kaba zeka.
Sen değil zekayı. Dur işareti var. Onu diyorum.
Tamam Sakine Hanım. Gördüm.
Dur!
Ne, ne oldu? Ne oldu? Yine ne oldu?
Pastane işareti var.
Hastane işareti ne?
Yok öyle bir işaret Arif.
Sus işareti diye bir şey var mı?
İşte orada.
Gerçekten mi? Sus işareti mi var?
Hayır canım, kasis. Dikkat Hüsnü Bey, kasisli yol işareti.
Kasis mi? O ne ki?
Sakine Hanım, yer değiştirelim mi? Sen servisi kullan, ben de işaretleri sayayım, ne dersin?
E, olur.
Aa, işaretleri mi sayalım? Bu harika bir oyun.
Ha, bir dakika, bir dakika. Kasis ne?
Kasis değil o, patates işareti. Bu işareti gören patates köftesi yesin diyor.
Aa, bayılırım patates köftesine.
Hayır Yusuf, o kasis işareti. Bak böyle.
Aa, ters dönmüş bir güneş gözlüğüne benziyor.
Kasis ne kasis? Niye kimse bana cevap vermiyor? Bilen yok mu?
İşte günün işareti. Da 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 da.
Dikkat, kasis var. Yollarda hep kasis var. Yavaş geçin şoförler. İleride kasis var. Kasis de yavaşlanır. Servis biraz sallanır. Hızlı geçersen eğer dökülürsün patır patır. Kırmızı üçgen içinde iki tane siyah tepe. Hop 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 hoplarsın sen. Buradan hızlıca geçince sürücüler hep yavaşlar. Kasisleri görünce.
Aa, peki şey var mı şey? Dikkat, uzay mekiği çıkabilir işareti.
Benim pastane işaretime ne oldu?
Arkadaşlar ama bu oyun böyle değil. Yolda gördüğümüz işaretleri sayıyoruz. Bakın şu işareti kim biliyor mesela?
Ben, ben, ben. Biliyorum ben bunu. Girilmez diyor. Bu yola girmeyin diyor.
Heh, bu yol yol değil diyor. Aklı olan geri dönsün diyor.
Ah, abartma ufaklık. Girmeyin diyor işte. O kadar.
Ee, niye girmiyoruz?
Belli ki yol tek yön. Anladınız mı? Karşıdan gelenler var.
Peki bu ne?
Aa, yolda Keşkül Tepesi var diyor. Kürekle alın yiyin diyor. <laughs>
Ne alakası var Yusuf? Arabayı durdurun, inin, çukur kazın diyor.
Ha? E, kim kazacak çukuru?
Sen kazacaksın ufaklık. Seni burada bırakacağız. Bütün gün çukur kazacaksın.
Aa, git.
<laughs>
Niye ben kazıyormuşum? Yusuf kazsın.
Of of arkadaşlar öyle şey mi olur? Başka bir anlamı vardır bunun.
E tabii ki var Merve. E bu işaret yolda çalışma var demektir.
Baştan söyleyeyim, ben çalışmam.
Yeni bir icat yapılıyorsa ben çalışırım.
İcat yapılmıyor Zekai. Onarım yapılıyor. Yol bozulmuş, tamir ediliyor. Bunun adı yol çalışması işareti.
Oh, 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 oh. O zaman yol çalışması işareti. Du, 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 du.
Kazılıyor topraklar, dökülüyor asfaltlar, kocaman makinalar, bu yolda çalışma var. Bozuluyorsa yollar, biri tamirat yapar. Vızır vızır geçiyor koca koca kamyonlar. Dökülüyor asfaltlar, kazılıyor topraklar. Aman dikkat yavaşla, bu yolda çalışma var.
Bakın bakın şuna bakın. Neyse bu gitti. Aa, şuna bakın şuna.
Bu işaret ne?
Borazan çalmayın demek bu.
Öyle şey mi olur ufaklık?
O zaman zurna çalmayın demek.
<laughs> Zekai bunu bildi. Bu işaret sesli ikaz cihazlarının kullanımı yasaktır demektir.
Bizim de anlayacağımız bir şekilde anlatır mısın ufaklık? Zekaice anlatma lütfen.
Ah, yani korna çalmayın diyor.
Ha, korna çalmayın diyorsa zurna çalabiliriz yani.
Yusuf ve Arif sessiz olsun diye bir işaret var mı?
Hayır ama şöyle bir işaret var. Bu ne? Kim biliyor?
T harfi. Tantunici. Tantunici işareti bu. Tantunici de inecek var ha kaptan abicim.
Niye tantunici olsun Yusuf? T harfi teleskopun T'si de olabilir. Dikkat yolda teleskop var diyor bence.
Bence olayın T harfiyle hiç alakası yok ufaklıklar.
Neyle alakası var Şebnem?
Seninle alakası var. Bu işaret Murat insin yürüsün diyor.
Hmm, bak şimdi. Bak şimdi geliyor tıs. Tıs? Tıs. Aa buldum. Bu tıs işareti. Tıslamayın diyor.
Hayır çocuklar, ben size söyleyeyim. Bu çıkmaz yol işareti.
Nereye çıkmaz?
Hiçbir yere çıkmaz.
Niye böyle bir yol var ki o zaman? Heh, çok saçma.
<laughs> Tüm yollar keşküle çıkar. <laughs>
E çıkmaz Yusuf. Bu yol bir yere çıkmaz. Neymiş Merve?
Çıkmaz.
Aa, öyle değil. Dadas dadas yapsana.
Ha, anladım. Sakine ablanın şarkısı geldi. <laughs> İşte günün işareti. Çıkmaz yol işareti. Da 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 da.
Beyaz bir çubuk gördüm, üstüne de kırmızı. Benziyor T harfine, çıkmaz yol tabelası. Bu yola giriyorsun, git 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 gidiyorsun. Sonuna geldiğinde bir yere çıkmıyorsun. Bu mavi işareti görünce sen dön geri. Bu yol çıkmaz bir yere, durursun bittiğinde.
İşte şu, bakın bakın, bu ne bu bu?
Oh, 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 ben biliyorum, bu hastane işareti.
Dedim ben size, pastane diye bir işaret var dedim. <laughs> Keşkül gibiyim.
Pastane demedi ufaklık. Hastane dedi. Hastane, hastane. <sighs> Rahatladım.
Ama yanlış söyledi. Çünkü bu H harfi hastanenin H'si değil. Hüsnü'nün H'si.
He? Nasıl yani? Hüsnü amca, senin kendi trafik işaretin mi var?
Arif, olur mu öyle şey?
Olur tabii Zekai. Bu Hüsnü işareti. Yani diyor ki sürücüler dikkat edin, dünyanın en iyi servis şoförü geliyor diyor. <laughs> Bu işareti gördün mü dur diyor. Selam ver diyor. Hayranlıkla izle diyor. Çünkü o geliyor diyor. O, o Hüsnü geliyor.
Hüsnü amca, yok değil mi böyle bir şey?
Çocuklar, olur mu öyle şey? Bu hastane işareti.
Ah Sakine Hanım, ah! Seninle aynı taraftayız diye düşünmüştüm ben de.
Kemerler takılı mı kemerler?
Ne oldu Hüsnü amca, ne oldu?
<laughs> Al işte, al işte yine lastik patladı. Çabuk bana dünyanın en büyük tabelasını bulun, çabuk.
Niye ki Hüsnü amca?
Lastik patlaması işaretini icat edeceğim ve dünyanın her yerine asacağım.